Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm yoluna, olmuşum aşık. Gözleri sürmeli, zülfü dolaşık. Dividim kalemim yazanım. Gözleri sürmeli, zülfü dolaşık. Dividim kalemim yazanım. Böyle bir güzelin derdi var bende, var bende, var bende. İşte ben gidiyorum, sen de kal böyle, kal böyle, yan böyle. Yüce dağ başından aşıramadım. Boyunu boyuma yetiştiremedim. O güzelin aklın şaşıramadım. Dividim kalemim yazanım.
O güzelin aklın şaşıramadım, dividim kalemin yazar. Böyle bir yavrunun derdi var bende, var bende, var bende. İşte ben gidiyorum, sen de kal böyle, kal böyle, kal böyle. Mate, Ozzy find another leisure time to give you a nice present. You know me, I'm Del Boy. Yeah, he loves you all always. <laughs> Evet, arkadaşlar gene bugün bir fırsat bulduk. Böyle bir güzel bir türkü vardı. Aklımdaydı. Epeydir yapayım sizlere hediyem olsun dedim. İyi dinlemeler. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın.